Kargo ayarları için öncelikle sağ üstte bulunan firma ayarlarına tıklıyoruz. Öncelikle kargo şirketimizi aktif edeceğiz. Burada yapmamız gereken ETD'ye kargo hesabı oluştur. Burada aktif olan kargo şirketlerimizi. Bilgiler genelde Propars hesabınıza tanımlı olan bilgilerden gelir. Bunların hepsini düzenleyip değiştirebiliyoruz. Ben de şu anda bunları güncelliyorum. Firma unvanımızı, ismimizi, anonim şirketi, direkt vergi numarası bilgileri. Kargo şirketine lazım olacağı için bütün bilgileri eksiksiz doldurmanızı istiyoruz. Evet, şimdi kaydet butonuna bastım. Akabinde ET hesabı oluştur dedim. Sistem şu an ET Lojistik'te hesap oluşturuyor ve oluşturdu. API bilgilerimizi aldık. Şu an ET'de bize bir hesap oluşturuldu. ET Lojistik'te kendi vergilerimizde. Şimdi burada varsayılan ayarlar var. Alıcı ödemeli, kapıda ödemeli, gönderici ödemeli. Şimdi buradaki yurt dışı kargolarda yapılmasını mutlaka mutlaka söylediğimiz şey gönderici ödeme olarak seçmenizi istiyoruz. Yani siz kargoyu buradan peşin parasını vererek gönderin. İkincisi, ürünlerle ilgili çıkan vergide alıcı mı ödesin ben mi ödeyeyim? Yurt dışı satışlarda bu özellikle Amazon tarafında kesin bir kural olarak düşünebilirsiniz. Öyle algılayabilirsiniz. Müşteri biz Türkiye'den yurt dışına satıyoruz ama alıcı kişi sanki kendisindeki sokak başındaki bir esnaftan alıyormuş gibi oluyor. Bu yüzden her şey dahil ödeme tercih etmenizi istiyoruz. Varsayılan bilgi tipi mikro ihracat. Diğer seçeneklerse numuneye göndermek gibi işlemler için ama lakin bunlar artık desteklenmiyor. Biz mikro ihracat yapıyoruz. Mikro ihracat olarak gönderimi seçiyoruz. Şu an kargo kurulumunu gerçekleştirdik. Kargo şirketi artık siparişlerde gönderim yaparken kargo şirketi çıkacak. Teşekkür ederim.